Merhaba. Yakın çekim yaka takma tarif ediyoruz şimdi ceket yakasını. Yakayı aldık. Normal en kolay böyle takılıyor. Yakayı aldık. Yüzü üstte. Basturayı aldık. Çıtını koyduk. Hop başladık. Geldik. Şurada çıkartmamak için ince giriyoruz. Böyle. Hop. Burada bedeni yakayı tutuyoruz. Arada da ayağı kaldırıp rahatını alıyoruz. Evet. Yine böyle. Ben normalde böyle takmıyorum ama böyle daha kolay. Sonra şu çıtı yakayı da bir tutuyoruz. Evet. Böyle taktık. Sonra ipin bendine giriyoruz.
Sen onları ver yakaları. Onları ben öbür yakaya devam edeyim.
Burayı düzeltiyoruz.
Tamam mı? Tamam.
Başladık. Geldik.
Sonra yakaları kumaşını ver. Ben öbür renge devam edeyim.
Tuttuk bunu. Burada ters öne yatırdık ters öne.
Ben
Şurayı ayarladık. Dikişler eşit gelecek.
Onları yerde bakarız.
Omuz dikişler.
Ondan sonra o yaka takımı
Şu arka dikiş bu iki etiketin ortasına gelecek. Oluyor zaten. Ama ben normalde böyle takmıyorum ha. Şimdi bundan sonra normal takış şeklinde takacağım, öyle göreceksiniz.
Öyle bir şey olduğu zaman
Ben nasıl takıyorum? Ben de şöyle takıyorum.
Öyle sen yakanın kumalarını çek.
Yani ben biraz daha kendime güvendiğim için bu en kolayıydı.
Ben öbür renge devam edeyim.
Ben kendime güvendiğim için en takış şeklinde bu. Pervaz altı aldık. Bak şurayı. Yakanın yüzü altta. Çıta koydum. Hop. Geliyorum. Burayı altı ince giriyorum ki çıtlatmadan dönebileyim. Döndüm. Geldim.
آ مکے نا پہلے آ لا آ رنگ ہالا آ چاہیدا پہلے۔
Hop. Geldim.
آ آ۔
İki arkaya yatırdık. Geldim. Buradan gelirken yine altı bir iğne inecek şekilde geliyorum ki dönerken çıtlatmak zorunda kalmayalım. Burayı bitirdim. Hemen şöyle hop çıktığım yerden düzeltip başlayıp böyle Bu şekil. Ondan sonra öyle güzelce ayarladım. Şurayı da ayarladım. Penslerini aldım.
Ama çalışacak
Döndüm. Hop. Dikişin sonunda, yakanın sonuna iğneyi batırdığım gibi yakanın şekline göre.
Hemen bunları çevireyim abi.
Şimdi arkadaşlar çevireyim. Nasıl bir yaka taktığımı da görün.
Buraya bakayım.
Yani böyle çevirdim ucu.
Şu an yakayı istemez ki valla.
Ortaça. Bir arkadaşımız var şu ucu. Bunu da böyle çevirdim. Böyle çevirdim. Okey. Şu yakayı görüyor musun? Yani ondan sonra bu etiket arka dikişi etiketle tam ortala. Şimdi şöyle göstereyim de gör.
Ruhundan bir şeyler katmış. Ruhundan kat.
Gördünüz herhalde. Yani <clears throat> omuzlar, omuzlar hepsi bir. Yani bu işi dün öğrenmedik. Belki bir tık ağır, bir tık ağır çalışıyor olabilirim eskiye göre ama şimdi de ustalığımızla çalışıyoruz. Öyle diyelim. Gerçi diğer makinacılara göre de ağır değilim ya. Ben yeni nesil daha ağır çalışıyor. Bir de sanat, sanatları yok. Saatte anca şu yakayı yirmi beş tane falan takıyorum saatte. Yani yirmi beş tane değil aslında. elli tane takıyorum falan. Çünkü bak bu yakayı böyle taktım. Hop dönüyorum. Aynı işlemi bir daha yapıyorum. Yani doğal olarak ne oluyor? elli tane yaka takmış oluyorum aslında yani. yirmi beş tane değil. Anladınız mı dostlar? Esas da elli tane takmış oluyorum. yirmi beş tane değil ama işte totalde yirmi beş çıkan iş olduğu için yirmi beş. Çünkü kimse bu yakayı iki kere taktın demiyor. İki kere aynı işlemi yaptın demez. Bir kere der. Totalde yirmi beş ama özünde elli. Ya teknik olarak bile işlenmiş yok yani ha. İkinci ikinci seferi dönmenin <coughs> Halbuki ikinci sefere dönmek daha uzun çünkü bu uçları vuruyorsun. İlk seferde uçları vurmuyorsun. Düz takıyorsun. Yani mesela ilk seferinde böyle alıyorsun. Yakayı alıyorsun. Hop. Çıta koydun. Başladın gittin. Böyle geldin. Anladın mı? İşte ilk seferde pek bir yere dikkat etmiyorsun. Niye? Senin hedefin yakayı oturtmak. Ama ikinci seferde nelere dikkat ediyorsun? İlk seferde işlem bu. Yani bu işlem dedim yani otuz otuz beş saniye kırk saniyenin altında değil yani. Ha. İlk işlem bu. İkinci işlemde ne var? Şu var. Göster. Şu mesafeyi ölçüsünü ayarlıyorsun. Tabii her iki yaka bir gelecek ya. Ondan sonra bu pensle uğraşıyorsun. Ondan sonra bu sefer hem altın hem de üstün düzgün çıkmasıyla uğraşıyorsun. Anlamış? Anladın mı? Yani elhasıl kelam
Muhammed'in yaptığı Evet.
belki takılışından sizin izlediğinize göre kolay görünüyor olabilir ama kolay değil yani.
Ha? Muhammed'in yaptığı Muhammed Çetin. Karantina Ne konuşuyor? Muhammed karantina şampiyon. Aa, nasıl senin yaptığını beceriyor. Yap, yap orada derler.
Videonun sonunda da diktiğimiz ceketin modelini, bitmişini göstereceğim size.
Yani bizim için
Orijinal erkek ceketidir. Ama orijinal erkek ceketini aynısını keten olarak bayan yapmışlar. Yani modeli göstereceğim size videonun sonunda. Böyle. Bu elimdeki iş bittiği zaman sizlere modeli göstereceğim. Evet.
Muhammed yapıyor yapıyor kabul etmiyor. Muhammed yapıyor yapıyor kabul etmiyor.
Sakıp. Buraya gel.
Cüneyt abi. Bunlar nereye adam?
Sakıp. O ceketin modelini al, şöyle karşıya geç, böyle askıda tut.
Başa kadar gidecek.
Ben mi o? Sen sen. Al, geç karşıma.
Heh. Şimdi ceketin bu. Kaldır biraz daha.
Bir yer yaka, bir yer yaka.
Şimdi ceketin modelini gösteriyorum size beyler. Gördünüz mü? Bak mesela yakınlaştırayım. Pilotası var. Yakası, ceket bu. Erkeğin aynısı ama bayan. Tamam. Tamam canım. Hadi hayırlı günler. Allah'a emanet.